Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir oyuna karşıdayım. Ama efsane bir oyun. Bım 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 bım. Ve evet, başlıyoruz. Oyunumuzun amacı şu. Bize parkurlar veriyor. Ve 40 kişi yok. 60 kişilik galiba. 50 de olabilir. Bilmiyorum. Bize parkurlar veriyor ve eline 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 onlar düşüyor ve 7 son yarışmada 7 kişi kalıyor ve o 7 kişi kazanıyor. Ve biz bu parkurları tamamlamamız gerekiyor. Şimdi başladım. <sighs> Çok zor. Baksana herkes sıkıştırıyor. Yani ben böyle çok geride kalırsam olmaz işte. Ve ben bu oyunu çok gıcıyım yani. Çünkü kazanıyorsunuz tamam böyle yani. Sonuncu ele geliyorsunuz, orada kaybediyorsunuz. Yani bu çok sinir bozucu bir hal alıyor. Ya. Kesin kaybedeceğim ha. Bak. Kesin. %1 milyon. Şu sıkışıklığa bak. Sakin sakin sakin. Abi nereye çıktım? Hadi hadi ben kaybedeceğim bak. Ben kaybedersem olmaz, tamam mı? Ya abi oradan çıkmayı beceriyorum. Oradan atlayıp ona nasıl geçmeyi beceremiyorum? Ben bunu anlamadım bak. Ya hayır, yapma ya, yapma lütfen, yapma ya. Yapma. <laughs> Ya olmuyor. Ben beceriksizim galiba. Ben bu oyunu oynayamıyorum ya. Çıksana oğlum, çıksana. Eğleneceğim. <laughs> Şaka gibi. Ya oğlum çık bak, çık bak, çık. Bekle. Şimdi. Koş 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 koş. Sonunda turu geçtim abi. İki kişi bak. İki kişi daha, iki kişiden sonra girseydim eğleniyordum. İki kişi girmeden önce girdim. Ama bakın 30 kişi kaldı. Şimdi bir parkur daha verecek. Ondan sonra böyle şey olacak, şey olacak. Sonra 7 kişi kalan kazanacak, böyle ödül veriyor ondan sonra. Ondan sonra yine oynayabiliyorsunuz. Selam. Çing çing. Evet arkadaşlar, diğer yarışmamıza başladık. Bu mesela böyle aralardan durmaya çalışacağız. Yani onları deyip düşmememiz lazım. Ha, mesela buradan buraya çekileceğiz. Ha, buradan böyle. Hiç atlamalı gelmiyor. Aha, atlamalı bu. Böyle geliyorsunuz, atlıyorsunuz, geri çekiliyorsunuz. Bu. Bunun olayı da çok basit aslında. Yani tabii üstün becerediğim sayesinde. Dur düşeceğim lan. Oğlum çok dar. Çok dar, çok dar, çok dar.
Abi abi yapma abi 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 çekil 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 çekil. Dur geçtim. Oh. Ben bu çok gıcık oluyorum çünkü <laughs> çok yani <laughs> inanılmaz derece yani <laughs> şu an elirsem kafayı yerim. Şu an son bundan sonra ya bunu da elenirsem kafayı yerim. Pikachu var la. Pikachu, Pikachu. Aa, maç yapacağız. Futbol. Şimdi bunda biz mavi takımız, onlar kırmızı takım. Onların kalesine doğru şut çekeceğiz. Ama mesela bunlar şerefsiz. Bizim kalemize atmaya çalışıyorlar ama izin vermiyor. Koş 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 koş, vur vur. Kafa atıyoruz yani. Vur, koşuyoruz koşuyoruz, sonra kafa atıyoruz. <laughs> Havada takla atıyorum, ters takla hem de. Mavilerin gücü adına. Piu. Ya abi, bunda da en altını var. Bunda da en sinir olduğum şey, tam geliyorum geliyorum önüme birisi çıkıp top kafamın üstünden geçiyor. Hadi gol at, ben atayım işte bu kadar. Oraya gitmeye gerek yok. Direkt buradan atlarsınız, direkt oraya düşüyorsunuz zaten. Olay bu. Hayır, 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 hayır. Kurtaracağım, kurtaracağım, <laughs> kurtaracağım. Kurtardım, kurtardım. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. İşte bu. Herkes bana yapışıyor. Hadi, hadi koş hadi. Atacağız hadi. İleridekiler o topu atıyor. Biz de sürü haline geliyoruz. Bu topu koşuyoruz falan. Aman Allah'ım, daha şeyler oluyor. Abi. Vur, koş, vur. Hadi adamsın şimdi. Koş, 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 koş. Aha buradan bir çakayım. Yani o kadar küçük bir top bizden daha büyük olduğu için arkadaşlar ne kadar sert vurursunuz vurun aynı işle yani. Bir dokunuyorsunuz yani metre bile gitmiyor top yani, anladınız mı? Santimetre bile, mini minnacıkla mini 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 karınca kadar diyeyim ben size. <laughs> Karınca kadar bir şey yani. İçi de hava dolu bunun yani. Bir üflese zaten biz kendimizi İstanbul'da buluruz. Hadi hadi haydi aslan. Bak gördün mü? Altına geçti. Aa, 8 oyuncu kaldı. Bu son el. Bunu kaybedersem var ya. Yani bunu kaybedemem. Bunu kaybedersem kafayı yerim çünkü. Hayır. Hayır. Yapamazsınız. Yapamazsınız. Ben kaybedemem. Ya abi çok bak bu <laughs> yani çok basit.
Reklam. Neyse atlıyoruz. Ya benim bugün bir uğursuzluğum var. Acaba ne bu ya? Ben çözemedim bugün. Sabahtan beri. Baksana şu şeyi görüyor musunuz? Ha, gözleri kırmızı böyle. Dişleri falan çıkıyor. Basit abicim yani. Yani bir şey diyeyim mi? Ben buna kesin birinci olacağım. Çünkü yani belli bak. Yani bir kere düşmüş olabilirim ama daha imkanı yok yani. Ben bu oyunun prosuyum. Yani anlıyor musunuz? Yani oyunun değil yani bu elin prosuyum. Oğlum üstümde nazar mı var ben? Ha, ha, ha. Abi. Oo, elendim. Elendim. Kafayı yiyeceğim, elendim ya. Ya düşünebiliyor musunuz? Elendim ya, elendim. Elendim ya. Elendim. Elendim oğlum, elendim. Elendim. Bay bay.